Haberin peşinde ekip olarak bizler yollarda olsa muhtarımız araçta geçiş yok. Sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Bala'da ve Bala'ya bağlı olan yine Yaylalı Özü'ndeyiz. Çok genç bir muhtarımızla beraberiz, kendisiyle Kamil Ünlü. İlk dönemi muhtarımın hizmet sevdalısı. Biz de kendisini iş üzerinde yakaladık, çalışma esnasında yakaladık, ziyaret ettik. Efendim merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
Kamil Ünlü'yü ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın. Kamil Ünlü kimdir?
Evet. Kamil Ünlü 1980 doğumlu. Yaylalıözü Mahallesi'nde doğmuş.
Buranın yerlisi.
Evet, lise mezunu. Genç bir muhtarım.
Eğitimli, evet. Nereden geliyor bu muhtarlık sevdası? Aileden var mıydı böyle bir şey?
Biraz istek, hizmet sevdalısı diyelim.
Hizmet sevdalısı, vatandaşın teveccühüyle bu göreve geldiniz.
Evet.
Peki kaç rakip vardı muhtarım?
3 adet rakip vardı.
3 rakibiniz vardı. Kaç oy fark attınız? En yakın rakip.
İkincisine en yakın 10 fark.
Hayırlı olsun diyelim.
Hı hı.
Peki sevgili muhtarım, göreve geldiniz.
Sağ olun.
1 Nisan'da azalarınla beraber oturdun. Yaylalıözü'ndeki sıkıntılar, sorunlar nelerdi? Hizmete nereden başladın?
Evet. Sıkıntılarımız çoktu. İlk başta yol sorunumuz vardı.
Evet.
Yollarımız hep kazındı. Toprak yol oldu.
Toz toprak, evet.
Hı hı. En az 13-14 yıldır bu yol merkeze bağlayan bir yoldu.
Grup yok.
Evet, yani benim köyüm, mahallem Bala'yla Kulu arasında.
Evet.
Bu beş köyün ortasında üçüncü köy. Bu Kulu tarafından, işte Konya tarafından gelen petrol tankerleri Kırıkkale'deki rafineye giderken buradan çalışıyordu.
Buradan çalışıyor diyor.
Bu yolu ağır vasıtalar olduğu için yolları bozdular.
Bozdu. Evet.
Daha sonra yollarımızın yapılması için talepte bulundular. Ama mahkemelik diye şu güne daha kadar yapılmadı. Her seferinde söylendi ama daha halen şu anda daha halen yolumuz yok. Büyük bir şeyimiz yol sorunu yani.
Büyükşehir'in yapması gereken bir yol ağı var.
Hı hı.
Kaç kilometre efendim?
Merkez Bala'ya 26 kilometre.
E5 karayolu var. Diğer tarafa da 26-27 kilometrede orası var.
Acil yapılması gereken yol.
Acil yapılması gereken.
Peki başka neler yapıldı muhtarım sizin zamanınızda?
Bizim zamanımızda Allah'a çok şükür istedik. Bala'daki yetkili yerlere gittik.
Belediyede.
Büyük şehrimizin olsun, ondan sonra Bala Belediyemiz olsun, sağ olsun ilgilendiler. Yani hiç yoktan sıcakkanlılar, şey yaptılar.
İmkanlar doğrultusunda evet.
İmkanlar doğrultusunda tabii pandemi sıkıntısı var.
Sıkıntı, sizin şanssızlığınıza hem kriz vardı hem pandemi oldu.
Şanssızlık öyle.
Yani hiçbir hizmette gerçekten zevk gelmedi yani.
Evet. Yani artık bu memleketimiz her tarafında öyle. Yapacak bir şey yok yani. Bu bir hastalık.
Evet. Peki sevgili muhtarım, size sorsalar deseler ki 3 tane büyük proje nedir, beklentin nedir deseler neler söylemek istersiniz?
Şimdi projelerimiz daha önce de hani gereken yerlere müracaatımızı yaptık.
Müracaatınızı yaptınız, evet.
Bu yol sorunumuz en büyük şeyimiz yol.
Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz o.
Yol, hayat, ulaşım tabii ki.
Evet. Yani vatandaşlarımız yani köyün ortasından geçiyor yol. Yani o toz, o toprak bütün insanların evlerine zarar oluyor. Yani çamaşırını bile asamıyor.
Tabii çamaşırını dahi asamaz.
Ondan sonra evinin kapısını bile açamıyor. Yani balkonlarında tabiri caizse
Oturup bir çay bile içemiyor, evet.
içemiyor. Yani şey yapamıyor. Bu yol bizim olmazsa olmazımız.
Evet.
Tabii pandemi döneminde görüyoruz bazı yani memleketimizin her tarafında karantinaya alıyorlar. Bakıyorum işte bir yerde bir mezra, yani bir il söylemeyelim.
Evet.
Bir yerde bir mezra, dört tane ev var. Oralarda bizim memleketimiz ama karantinaya almışlar. Karantinaya aldıkları yerde jandarmamız emniyet alıyor. Sıcak asfaltın üstünde bariyerler var.
Evet.
Şimdi bizim memleketimizde başkentteyiz. Hani başkent yani 2020 yılındayız.
2020 yılındayız. Evet.
Yani bizim de biraz şey olarak yaşama şeyimiz var.
Peki Kamil Bey, bunu şuna bağlayabilir miyiz? Acaba geçmişteki muhtarlarımızın, yöneticilerin yani istememesinden kaynaklanıyor. İstemeyince hizmet gelme şansı yok ki.
Tabii biraz da öyle yani.
Yani her şeyi de devlete yıkmamak lazım.
İstememiş tabii.
Demek ki istemesini bilmemişler yani.
Evet. Evet. Yani.
Evet. Bir de gölet, buyurun.
Şimdi bir de şöyle bir durumumuz var. Mesela vatandaşımız tabii ki kışlık ihtiyacını alacak. İşte odununu alacak, ununu alacak, şekerini alacak.
Evet.
Gidiyoruz mesela örneğin Bala'ya gidiyoruz veya Kulu yakın, Kulu'ya gidiyoruz. Konya Kulu. Buradan aldığımız ürünleri arabayla falan gelmiyorlar. Niye? Yolunuz bozuk diye.
Yani arabamın fiyatını versen, yani iki katı parasını versen ben bu yola arabamı vurmam diyorlar.
Burada ne oluyor?
Yani merkezi yol
Hayır, köy halkı da sıkıntı yaşıyor. Araba olarak kendi arabası da olsa her ay bir ön takım gidiyor.
sıkıntı, evet. Yani evet.
Belki doğru yani bakıldığı zaman.
Yani şimdi vatandaş yani bir şey yapamıyor, gelmiyor. Yani mağdur durumdayız.
Peki imar sorunu var mı muhtarım?
İmar sorunumuz var. Tabii imar konusunda inşallah Bala Belediye'miz şey yapacak. İmar çalışmaları var.
Çalışmaları.
Bizim mahallemizi de bir sıraya koymuş. İnşallah.
Yeni yerleşim yeri olacak yani.
Tabii yeni yerleşim, tabii bir yandan da göç alıyoruz.
O da güzel, evet.
Gitgide işte artık evler falan isteyenler var. Yer isteyenler var.
Güzel.
İnşallah.
Buranın geçim kaynağı nedir muhtarım?
Buranın geçim kaynağı tarım, hayvancılık.
O da suyla olan bir şey.
Evet, o da suyla.
Peki suyumuz var mı?
Suyumuz var.
Gölet var mı muhtarım?
Göletimiz yok. Biz kendi imkanlarımızca deremiz var.
Evet.
Bu derelerden kendi imkanlarımızla çıkartıyoruz.
Yani o su gölet için yeterli mi?
Gölet için yeterli.
Bir gölet yapılırsa toplama olarak o zaman daha iyi olacak değil mi?
Evet, çok güzel olur.
Evet. Bir de burada evet.
Mahallemiz, bu da projelerimiz arasında vardı yani.
Bir de kuş olayından bahsettiniz, kuşların.
Evet, bizim mahallemizde bir göl yeri diye bir 570 dönüm diye bir yerimiz var. Burası yağmur sularında falan birikiyor.
Evet.
Biriktikten sonra göçmen kuşları buralara konuyor. Ama tabii su artık çekildiği için aslında dere yatağına da yani bir 500 metre falan uzaklıkta.
Çekildiği için
Buraları tekrardan doldursak, canlandırsak, bu göçmen kuşları buraya gelse, turizmde de şey olur, katkısı olur mahallemiz için.
canlandırır. Turizme de katkı olacak.
Hem de hayvanlar yani tabii insan da severim, hayvanı da severim.
O daha ayrı bir zevk verir. Peki sevgili muhtarım, burada çok amaçlı kullanabileceğimiz köy konağımız var mı?
Köy konağımız yok. Yani ondan dolayı biraz üzgünüm.
Evet. Mağdursınuz.
Bütün mahallelerimizde hemen hemen yani %80 var.
Ne var?
Ama bizim mahallemizde daha İnşallah, inşallah hayırlısı.
İnşallah bu dönem bunu da yaptıracağız. Peki. Muhtarım ağzına sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum. Efendim yanımızda çok değerli bir konuğumuz var, amcamız. Merhaba amcacığım, nasılsınız?
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyim?
Fettah Ünlü. Muhtarın babasıyım.
İyisiniz.
Yaylaözlüyüm. Burada yettim, burada büyüdüm. Buralıyım.
Nasıl, muhtarımızın çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunum Allah'a şükür.
Peki sevgili amcacığım, siz tecrübeli büyüğümüz olarak ne önerirsiniz?
Vallahi önerdiğimiz muhtar söyler zaten, bir işte gölümüz var, oraya su tutacağız. O da tarla arasından geliyor, tutulmuyor. Onu eğer devlet bize yardım eder de o arayı gölüne Çayın arasını bize yaparsa, kışın oraya boşa gidiyor su.
Evet, gölet. Yaparsak
Kışın oraya doldurursak bize, bir de yolumuz var, köy konağımız var, yok.
Evet. Bir de yollarımız, aynı zamanda bir de köy konağı.
İşte o olursa daha güzel olur.
Evet. Bunlar da olursa, evet. Sevgili seyircilerimiz ve ben burada Sayın Reisimize de sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza. Efendim buranın bir köy konağı yok. 500'ün üzerinde nüfusu var. Yazında daha çok. Ve bilhassa da göç alıyor sizlerin dediği gibi. Geri dönüş yapıyorlar.
Evet.
Ama çok amaçlı kullanabileceği bir taziye evi, bir düğün salonu, bir mevlüttür, muhtarlık odasıdır, sağlık odasıdır. Yok. Onun için de muhtarımız şimdi bize köyü gezdirecek. Bakalım Yaylalıözü'nde neler oluyor hep beraber seyredelim. Görüşmek dileğiyle. Muhtarım ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Evet. Teşekkür ederim.
Yaylalı.
Böyle mi ötürdü?
Ben de takım falan giyebilirdim.
Evet sevgili seyircilerimiz, Yaylalıözü'ndeyiz ve arkamızda gördüğünüz gibi köyü tamamen görüyor muhtarım. Gurur verici bir şey ve çok da güzel bir bayrak diktirmişsiniz.
Evet.
Her köyde olması gereken bir şey.
Evet.
Gurur verici bir şey.
Hı hı.
Muhtarım, buranın geçim kaynağıyla ilgili eklemek istediğiniz neler var efendim?
Eklemek istediğim geçim kaynağı için yani şeker pancarı falan, ay çekirdeği.
Evet.
Bunlar tabii sulan gölet gelirse
Gölet gelirse o herhalde senede 2 tane ürün alacak.
yani domates olur. Ondan sonra yani sebze falan olur.
Sebzesiydi mi? Evet.
Bu da ekonomimize bir
Arazi olarak da bayağı arazi var.
arazimiz var. Evet, sulu arazimiz de var. Tarlalarımız çok büyük, büyük, verimli.
Verimli.
Her tarla 500 dönüm, 1000 dönüm tarlalarımız var. Büyük.
Yani gölet buranın kaderi.
Kaderi. Evet.
Aynı zamanda muhtarım yine yeni yapılaşma da var. Görüyoruz karşıda.
Evet.
Vatandaş geri dönüşe başladı.
Geri dönüşe başladı. İşte tabii Ankara'dan yani şu anda gelen var.
Bunların çoğalması tabii ki.
Artık yani imar projesi gelirse bütün vatandaşlarımız burada flamingolar, ondan sonra ördek, yeşilbaşlı ördek, kıl kuyruk, işte balıkçıl kuşları, konaklandığı yerler.
Oldukça konaklandığı yerler. Yani bu gölet yapılırsa, kuş göleti yapılırsa burası daha değişik bir hava katacak. Turizme açacak belki de.
Evet, öyle yani. Buralar
Muhtarım insanlara değer verdiği kadar hayvanlara da, kuşlara da değer veriyor.
evet. Yalnız ben işte insanların, halkımın değil yani kıraçtaki hayvan suda yaşamıyor. Sudaki hayvan kıraçta yaşamıyor.
Gözde yaşamıyor.
Onun için dedim burayı da artık bir göl doldurursak hayvanlarımız da buraya gelir, kuşlarımız göçmen görüntü olarak yani flamingolar, pembe pembe flamingolar, yeşilbaş ördek.
Faaliyete getirmek. Evet. Görüntü olarak da muhteşem bir... O zaman ne olacak? Köyün adı da tabii ki öne çıkacak.
Yani buraları piknik alanı olabilir.
Bu da güzel bir şey.
Bakın bu yüksek yerler mesire alanı olabilir.
Mesire alanı, evet doğru. Mesire alanı olabilir. Yani yatırıma ihtiyaç var efendim burada.
Evet. Yani gerekli yerlere de, merci yerlere de başvurduk ama daha şu an beklemedeyiz.
Beklemedeyiz. Biz de bunu takipçi olacağız basın olarak inşallah diyorum.
İnşallah. İnşallah.
Görüşmek dileğiyle.
Hayırlısı.